Burada şu anda toplamda üç yüz elli kadınımıza ev sahipliği yapıyoruz. İlk etapta biz hani bir sınırlama getirelim istemiştik. Bunu on günde tamamlayalım istemiştik ama başvuru o kadar çok ve yoğun oldu ki biz dolayısıyla yedi yedi on dört gün yapmaya karar aldık ve şehrimizdeki tüm kadınlarımız burada temsil edilsin istiyoruz. Burada bugün kooperatiflerimiz var. Burada halk eğitimden e, halk eğitim ürünlerimiz var. Aynı zamanda da bireysel anlamda hobi olarak evinde bir şey üreten her kadınımız burada bulunmakta. Biz Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak kadın emeğini sonuna kadar desteklemeye gayret ediyoruz. Biz istiyoruz ki burada bireysel anlamda üretim yapan kadınlarımız kooperatiflerle tanışsınlar. Kooperatifler ve halk eğitim tarafı, eğitim tarafı da tamamlansın ve tüm kadınlarımızı <clears throat> burada temsil edelim istedik. Ve bugün üç yüz elliyi aşkın kadınımız burada. İnşallah bereketli, huzurlu bir ortamda inşallah onlar ürünlerini vatandaşlarımızla buluşturacaklar. Ben bu festivalleri çok önemsiyorum. Çünkü kadın emeğinin asla boşa çıkmaması lazım. Onu kesinlikle vatandaşlarımızla buluşturmamız lazım. Çok değerli, çok kıymetli ürünler var. İnşallah bunu şehrimize sunmuş olacağız ve vatandaşlarımızla buluşturmuş olacağız.